Plan-S içerisinde röportajlarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz, kurucumuz Sami Aslanhan. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz hep söylüyoruz, 2,5 sene önce kurulduk. Şirket çok hızlı ilerledi. 5 uydumuzu fırlattık. Aynı zamanda Sami'nin çok daha farklı yatırımları var. Yani hem enerji hem batarya olsun. Farklı farklı yatırımlar var. Diğer yerlere girmeyelim diyorum. Yine bugün sadece uzay ve Plan-S konuşalım, olur mu?
Evet. Aynen öyle yapalım. Plan-S'in içindeyiz. Plan-S konuşalım. Uzay konuşalım.
Plan-S içindeyiz, aynen. Plan-S içindeyiz, Plan-S konuşalım. Yani 3 sene içerisinde bayağı işler yaptık. Ama bundan sonraki herkes merak ediyor. 3 sene sonra ne olacak, 5 sene sonra ne olacak, 10 sene sonra ne olacak? Önce kısa vadeden başlayalım. Plan-S bundan sonraki 3 sene içerisinde ne olacak? Nasıl bir şey yapacağız?
Ya aslında bana daha dün gibi geliyor. 3 sene göz açıp kapayıncaya kadar <laughs> geçti.
Bana da dün gibi geliyor aslında.
Ne ara 3 sene geçmiş falan böyle.
<laughs>
İlk şey diyorduk, hava atıyorduk işte bir sene oldu, bir sene oldu falan diye. Şimdi bakıyorum 3 sene bitmiş, 4. seneye giriyoruz. Dolayısıyla zaman çok hızlı akıyor. Bu 3 seneyi değerlendirecek olursak evet, çok inanılmaz bir ekip kurduk, inanılmaz işler yaptık. 5 tane uydu sığdırdık.
En önemlisi ekip zaten, değil mi? Türkiye'de bu ekibi oluşturabilmek çok büyük bir olaydı. Bunu yapabildik burada.
Evet, bu ekibi bir şekilde bir araya getirmeye başarabildik. İçeride arkadaşları motive edebildik. Konuya adapte edebildik. Ondan sonra bir aynı ateşin etrafında toplandık. Günün sonunda şu anda o ateşi de yaktık.
Bundan sonraki işte şu anda arkamızda Temmuz ayında fırlatılacak olan 4 uydu neredeyse bitmek üzere hazırlanıyor. Bunlar bittikten sonra ne olacak? Ne yapacağız artık?
Evet, şimdi biz ilk başladığımızda birinci uydumuz Connecta T11 bir test uydusuydu. Fakat uydu yapmayı öğrendiğimiz uyduydu. Arkasından T12 geldi.
Hatırlıyor musun şeydeydik? Onu anlatmadım.
Fırlatmaya gitmiştik o.
Fırlatmaya biz beraber gitmiştik. Hatırlıyor musun orada? Ya o kadar ilginç bir andı ki o an. Yani beraberdik.
Evet.
Karşımızda fırlatılacak ama ya ben Sami'ye bakıyorum, Sami bana bakıyor. Ya orada şey düşündüm. Ya bir şey olursa, ya işte roket patlarsa ya da uydu uzaya gidecek gider ama çalışmazsa ne olacak? Yani hatta o gün sana şunu söylediğimi hatırlıyorum ve senin cevabını da söyleyeceğim burada. O çok önemliydi benim için. Şimdi Türkiye'de özellikle özel bir şey kuruyoruz. Yepyeni bir şey yapıyoruz burada ve gerçekten Türkiye'deki sivil uzay alanındaki ilk şey burası neredeyse. İlk yerlerden bir tanesindeyiz. Bizim uydumuzun uzaya çıktıktan sonra ya çalışmama durumu olursa, Sami o anda şunu demiştim. Ya devam edelim lütfen. Yani bu çalışmazsa ne olursun? Yani bu işe devam edelim, kalmasın. Yani senin motivasyonunun kırılması sadece senin motivasyonunun kırılması anlamına gelmiyor. Türkiye'de birçok şeyin anlamına geliyor demiştin. Sen de orada bir cümle söylemiştin. Kanımın son damlasına kadar buradayım demiştin. Ben hatırlıyorum.
Aynen öyle.
Hala hatırlıyor musun o cümleyi?
Aynen hatırlıyorum. Hatta şey demişim. Hani çok meşhur bir laf var ya, en azından yapmamız gereken bir yöntem bulmuş olduk. Ondan sonra bu yöntemi başka yöntemle deniyor olacağız demiştim.
Evet, evet.
Ve hani bu bizim için artık bir hayat Meselesi oldu. Artık yaşam mücadelesi oldu. Ama çok şükür 3 yıl geride bıraktık. Bayağı başarı sığdırdık Plan-S olarak. Firma olmayı öğrendik. Firma olmak gerçekten zor. Yani çok da ilginçti. Hatırlarsın orada Türkiye'ye bağlanmaya çalışmıştık ama GSM şebekesi yeteri kadar iyi değildi. Altyapı, Wi-Fi yoktu. Bir şekilde bağlanamıyorduk.
İnanılmaz bir şeydi ya.
İzleyememiştik.
Oradaki fotoğraflardan bir tanesini de programa koyalım. Yani şimdi Türkiye'de canlı bir bağlantı yapılmaya çalışılıyor. Türkiye'de ya hem biz canlı bağlanmaya çalışıyoruz ama Türkiye'de de Ankara'da büyük bir parti var. O partide herkes eğleniyor, çılgınlar gibi işte müzik çalıyor, fırlatma fırlatma falan.
O gün yanlış yerdeymişiz. Onu sonradan fark ettim.
Ya biz aslında en önemli anda yerde olduğumuzu düşünüyoruz ama ya ne görebiliyoruz ne fırlatmayı görebildik. Yani canlı bağlanmak için fırlatmayı kaçırdık. <laughs> Yani işin şey tarafı bu oldu. Artı canlı bağlanmaya çalışırken internet bir bağlantısından dolayı kötüsünden dolayı bir türlü bağlanamadık vesaire vesaire yani. En iyi yer burasıymış.
Evet. Ya toparlayacak olursak son 3 yılda biz gerçekten firma olmayı öğrendik. İnanılmaz bir ekip ve teknoloji geliştirdik burada. Dolayısıyla bundan sonraki artık hani şey kısımlarını geride bıraktık. Zor kısımları geride bıraktık. Bugün bizi daha zor kısımlar bekliyor artık.
<laughs> Zor günler geride kaldı, daha zor günler bekliyor.
<laughs> Ve evet, daha zor günler bekliyor. O gün daha ufak bir ekip vardı. Daha konsantreydik. Bugün daha büyük bir ekip var. Daha farklı ve daha fazla sorumluluğumuz var. Bugün uzay ekosistemi çok büyük. Bakıldığı zaman işte iletişim uydularından tutun da işte işin bilimsel çalışmalarına kadar, ondan sonra TV yayın uydularına kadar bakıldığı zaman 250-300 milyar dolarlık bir ekosistemden bahsediyoruz dünya genelinde yıllık. Bunun önümüzdeki 10 yıl içerisinde 1 trilyon dolara çıkması öngörülüyor. Dolayısıyla artık hani 3 katı büyüyecek bir sektör var önümüzde. Biz de bunu hem firma olarak hem ülke olarak kayıtsız kalamayacağız ve bunun adımlarını hem ülke atıyor hem biz atıyoruz.
Evet.
Bireysel olarak aynı zamanda burada tüzel kişilik olarak da bundan sonra işte arkada 4 tane uydumuz var yakında fırlatılacak. Bunlar ilk artık orijinal ticari uydular, test uyduları değil, ticari hizmete başlayacağız Plan-S tarafından. Bu önemli bir eşik bizim için. İlk 4 uyduyla hemen arkasından bir yıl içerisinde 12 tane uydu fırlatacağız. Bunlar ilk takım uydularımızın öncüleri olacak. 12 uyduyla güzel bir geniş bir bantta, geniş bir coğrafyada hizmet vereceğiz. IoT hizmeti vereceğiz.
Evet.
Arkasından malumun biliyorsun önümüzdeki yıl Observe gelecek görüntüleme uydumuz. Kendi yaptığımız kameralarla, kendi yaptığımız modüllerle beraber 1,5 metre çözünürlüklü yeryüzü gözlem. Sonrasında ise bunu metre altına çekip orada da 60 kadar uyduyla bir küresel kapsama alanı artı küresel bir hizmet vermek istiyoruz müşterilerimize, son kullanıcılara.
Hı hı.
Dolayısıyla önümüzde zorlu mücadele var. IoT tarafında ulaşmak istediğimiz hedefler var. Yeryüzü gözlem tarafında ulaşmak istediğimiz, yakalamak istediğimiz hedefler var.
Bunun dışında tabii bir de uzayı çözüm olarak biz müşterimize sunmak istiyoruz. Malumunuz son zamanlarda Software as a Service kavramı çok popüler.
Buna... Hı hı.
Biz bunu Space as a Solution ya da Space as a Service olarak müşterimize sunmak istiyoruz. Bununla alakalı da gelen talepleri değerlendiriyoruz, teklifler oluşturuyoruz. Dolayısıyla 3 iş kanalında da biz artık işin ticari boyuta taşımış ve bir sonraki aşamaya götürüyor olacağız.
Aslında evet, bütün şirketin bundan sonraki planlarını söyledin. Ama şöyle de bir şey oluyor. Bana sürekli şey sorusu geliyor. Ya Türkiye'de uyduları kullanacak ya kaç kişi var kardeşim deniyor. Kaç tane şirket var deniyor. Ya bizim buradaki amaç Türkiye mi? Hedef ne aslında?
Yok. Amaç aslında küresel bir kapsama alanıyla beraber bu hizmeti vermek. Şu anda bu hizmet verilmiyor mu? Evet, veriliyor. Dünyada bunu yapan uydu firmaları var. Günün sonunda bu connectivity'yi sağlıyor. Fakat bizim şöyle bir iddiamız var. Fiyat demeyeyim de teknoloji seviyesi ne kadar gelişmiş olursa olsun fiyat yaygınlaşmanın önündeki en büyük engel hala daha.
Evet.
Eğer ki siz onun yaygınlaşmasını istiyorsanız fiyatı dramatik olarak aşağı çekmeniz lazım ve kullanıcıya gitmeniz lazım. İşte bugün kullandığın telefon çok inanılmaz özellikleri var. Fakat bu telefonun fiyatı işte 1000 dolar, işte 2000 dolar olmayıp da 20 bin dolar oluyor olsaydı buna çok daha az kişi, belki de Türkiye'de işte birkaç on bin kişi erişiyor olacaktı.
Aynen.
Bugün işte bu telefonun, işte şu anda kullandığın telefonun diyelim ki yaklaşık 500 bin kullanıcısı var. 500'de 1 milyon kullanıcısı var. Sen bunun fiyatını diyelim ki 200 dolara çektiğin zaman şöyle düşün, Türkiye'de en az 50 milyon bu cep telefonundan muhtemelen olurdu. O yüzden o dengeye bakmak lazım. Fiyatla da performansı, kalite ve erişilebilirliği bir yerde tutmak gerekiyor. O yüzden hani biz de onu oynuyoruz. Yani biz burada oyun değiştirecek bir mekanizma üzerine çalışıyoruz. Özellikle IoT tarafında, IoT haberleşmesi tarafında fiyatları dramatik olarak aşağı çekip sektörün yaygınlığını sağlayacağız.
Bunu nasıl güvenebiliyorsun? Bunu nereden biliyoruz yani fiyatları gerçekten bizim en düşük ve en düşük fiyatı ve en iyi hizmeti vereceğimizi nasıl düşünebiliyoruz?
Şöyle birkaç tane konu var. Bir tanesi teknoloji seviyesi ki ona yaptık. 5 uydumuz var, çalışıyor. Bu hizmette test ettik. Şu anda zaten test uydularımızla bile bu hizmeti verebilecek haldeyiz ama ticari uyduları bekliyoruz. Dolayısıyla bizim önümüzde artık şey riski ortadan kalktı. Konsepti kabul ettirme, çalışıyor mu çalışmıyor mu riski ortadan kalktı.
Hı hı.
Bunun yerine sadece bunun ticari hayata geçmesi ve daha fazla uyduyla bu hizmeti vermek kaldı geriye. O yüzden bu uydular bizim kendi tasarımımız uydular. Buradan çıkıyor, burada üretiliyor. Tasarım burada yapılıyor, mühendisliği burada yapılıyor, mekanikleri burada yapılıyor. Sadece yarı komponentleri, komponent dediğimde yanlış anlaşılmasın. Buradaki işte bizim mikro işlemcileri, buradaki işte ufak elektronik ekipmanlarını, transistörleri, dirençleri, en tabiri yerindeyse en ufak elektronik komponentleri alıyoruz. Kendimiz programlayıp kendimiz bunları diziyoruz burada arka tarafta.
Ve burada yapabiliyoruz bunları. Yani biz dışarıya bir uydu siparişi vermiyoruz ya da uydunun alt sistemlerini sipariş verip alıp onu birleştirmiyoruz. Dolayısıyla başka bir yere bir herhangi bir ücret ya da lisanslama ücreti ya da uydu ücreti ya da başka şey ödemiyoruz. Ondan dolayı da biz bu fiyatları dramatik olarak aşağıya çekeceğiz.
Başka bir yerden daha ucuza örneğin parçaları alsak olmaz mıydı ya? İlla niye kendimiz burada her şeyi yapalım dedik?
İşte parçaları bir kere istediğiniz gibi alamıyorsunuz. Aldığınız zaman, birleştirdiğiniz zaman ortaya çıkan ürün sizin istediğiniz ürün olmuyor.
Hı hı.
O hizmeti vermiyor. Zaten yapanlar da o core teknoloji kendine tutuyor. Tam bugün gidip şey yapabilirsiniz işte büyük Lockheed Martin'e, Airbus'a, ne bileyim Boeing'e, ondan sonra birçok firmaya, Leonardo'ya uydu siparişi verebilirsiniz ama bunlar bir kere birincisi büyük uydular yapmak istiyorlar. Daha bütçeli kontratlar yapmak istiyorlar.
Evet, evet.
İşte en ufak kontratları birkaç yüz milyon eurodan, dolardan başlıyor. Ama burası öyle değil. Yani o hizmeti onlardan alıp uydu ağını kurup atıp akabinde sen bu IoT hizmetini ucuza veremezsin ya da yeryüzü gözlem hizmetini ucuza veremezsin. Bunu verebilmen için senin burada bunu kendin yapıyor olman lazım. A'dan Z'ye her şeyi kendin yapıyor olman lazım. Yönetimini, operasyonunu, tasarımını, yazılımı, değişikliklerini, modifikasyonu kendin yapıyor olman lazım ki dramatik olarak fiyatları düşüresin. Ha fiyat neye sebebiyet verecek? Fiyatların düşmesi aşağıya. Pazarda buna talebin oluşmasına sebebiyet verecek.
Hı hı.
Bu bir günde olmayacak, bir günde olmayacak ama çok uzun da süreceğini ben zannetmiyorum. Çünkü insanların teknolojiyi görüp onu benimseme hızı çok hızlı, çok yüksek. Yani oradaki ivme, oradaki delta T inanılmaz. Hemen adapte olabiliyoruz. Hemen konulara vakıf olup kullanıcısı olabiliyoruz yeni çıkan teknolojilerin.
Hazır az önce uydu siparişinden bahsetmişken, yani biz başkasına uydu siparişi yapmıyoruz dedik. Ama bizden bu sefer acaba bize uydu yapar mısın diyen hem şirketler olmaya başladı hem de dışarıdaki ülkelerdeki ülkelerin kendi uzay ajanslarının yanında başka ülkelerdeki şirketler de olmaya başladı.
Hı.
Evet, bir servis satmak istiyoruz burada.
Hı hı.
Ama uydu da yapmak ister miyiz başka şirketlere?
Evet, bu talepler geliyor bize, malumun söyledin. Bunları da değerlendirip uygun olanlarına teklif vermeye başladık. Bu ne zaman oldu? Bilinimiz artınca, artık daha fazla gözükünce, bu 5 tane uyduyu bu kadar kısa sürede yapınca, bir de buraya gelen ekiplerle tanışıp kendi kabiliyetlerimizi gösterince, buradaki altyapıları da, burada yaptığımız donanımları, yazılımları da gördükleri zaman bir inanç geliyor.
Hı hı.
Ve çok kısa sürede rakiplerimizin aksine çok kısa sürede iyi kaliteli hizmet alabileceklerine inanıyorlar ve bunlara teklif vermeye başladık. Bunlar tabii bir kısmı biraz daha bilimsel uydular. Ondan sonra bir kısmı biraz daha o ülkenin kendi kabiliyetlerini geliştirmesi için istediği uydular. Bir kısmı ise başka amaçlı, özel amaçlı kullanmak istedikleri, ileride kendileri de yapacaklar ama bir önce yapmak istiyorlar, önce almak istiyorlar. Onu denemek istedikleri ya da bir faydalı yükü var. O faydalı yükü denemek istedikleri Uydular şeklinde. Tabii bu talepler bize şu anda ağırlıklı Körfez bölgesinden geliyor. Ama biz sadece burayla değil, bunun dışında Afrika'yla, Orta Asya'yla, Balkanlarla da ilgileniyoruz.
Tam da evet.
Özellikle bu coğrafyalarda da proje geliştirmek istiyoruz.
Başka ülkelerdeki şirketler de bizim hizmetleri kullanmak isteyecekler. Bu zaten ya artık yavaş yavaş neredeyse bayağı bir ülkeyle konuşmuş durumdayız.
Hı.
Bayağı bir şirketle de konuşmuş durumdayız. Bu zaten bu işin daha olasılığını gösteriyor. Evet, 4 uydu yakında gidecek. Gittikten sonra artık bunlar ticari uydular. İlk nereye hizmet vereceğiz sence?
Evet. Tabii ilk
Benim için çok heyecanlı. Gerçekten inanılmaz heyecanlı bir an burası.
şöyle potansiyel şu anda müşteri grupları var.
Evet.
Özellikle tabii ilk müşteri muhtemelen Türkiye'den olacak. Çok yüksek bir ihtimal. Ve biz bunun bir kısmını enerji sektöründen bekliyoruz ilk müşterileri.
Hı hı.
Bunun dışındakileri ise daha çok kendi varlıklarını takip etmek isteyen, onların diagnostik bilgilerini alıp yönetmek isteyenlerden bekliyoruz. Tabii burada tarım da var. Tarımda birçok takip ettiğimiz uygulamalar, akıllı tarım, akıllı şehircilik uygulamaları var.
Evet.
Dolayısıyla bunların içerisinde enerji bir tık daha önde gibi gözüküyor. Paralelinde iş makineleri artı akıllı tarım ve akıllı şehircilik uygulamaları da yine hızlı bir şekilde müşteri grubumuza giriyor olacağını düşünüyorum ben.
Evet, Plan-S aslında Türkiye'de sivil uzay girişimlerinden bir tanesi ama bundan sonra da çok daha fazla uzay şirketlerinin olmasını bekliyoruz. Hatta yavaş yavaş hareketlenmeler de başladı.
Hı hı.
Bu konuda ne düşünüyorsun? Aslında daha da fazla olmalı mı?
Evet, çok fazla olmalı. Türkiye'ye bakıldığı zaman aslında Türkiye global ekonominin, küresel ekonominin yaklaşık %1'ini hitap ediyor. Gerek nüfus olarak gerek ticaret hacminden aldığı pay olarak hitap ediliyor.
Evet, evet.
O yüzden de bakıldığı zaman hani uzay pazarına 250-300 milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz. Bunu da %1'ini doğal olarak alıyor olmamız gerekiyor. Bu da ne yapıyor? 2,5-3 milyar dolar yapıyor ama ben böyle bir pazar görmüyorum şu anda alınmış. O yüzden bizim daha fazla firmaların ortaya çıkması ve ekosistem oluşması, ilk etapta hakkımız olan %1'i 2,5-3 milyar doları pazardan alıyor olmamız, sonrasında ise burada diğerlerinin önüne geçiyor olmamız gerekiyor. Çünkü bölgede bizim çok gerimizde olan ülke var. Gerek genç nüfus açısından, gerek eğitim düzeyi açısından, gerek bilgi erişimi açısından, gerek ekosistem açısından.
Evet, evet.
O yüzden bizim buradaki almamız gereken payın ilk etapta çok hızlı bir şekilde %2,5-3'lere çıkmasını öngörüyorum. Ben bir tabii pazar da büyüyor. Biz bunu yapana kadar pazarın da 500 milyar olduğunu düşünürsek bizim 15 milyar dolarlık bir buradan pazardan yıllık bir pay almamız gerekiyor. Bunun için de Türkiye'de en azından bir 100 firmanın üzerinde bir ekosistem oluşması gerekiyor.
100 firma.
100-150 firma tabii.
100 firma olduktan sonra bile hala herkes kazanır diyorsun aslında.
Tabii ki kazanır. Çünkü pazar çok büyük. Yani bir trilyona koşan, önümüzdeki 10 yıl içinde 1 trilyona koşan bir pazardan bahsediyoruz.
Evet, evet.
Burada da herkese açıkçası fırsat var. Bir de tabii uzay sektörü giriş açısından, sektöre giriş bariyeri çok yüksek.
Evet.
Bir kere burada uzayda çalışmak çok pahalı.
Ondan sonra uzay erişim çok pahalı. Ucuzlamış olsa bile hala pahalı. Ufacık bir şey göndereceksiniz. Uzaya beklemeniz lazım, fırlatma bulmanız lazım, bu testlerinden geçmeniz lazım. Yani ciddi para yakan bir iş burası. Bu şekilde bakıldığı zaman açıkçası burayı finanse edebilmek gerekiyor. Ondan sonra burayı sadece gelir kapısı olarak değil, R&D kapısı olarak görmek gerekiyor. Eğer buraya ciddi kaynaklar aktarılırsa, özel sektörün aktaracağı kaynaklarla, çünkü kamu bir yere kadar yapıyor ama bir yerden sonra bunu alıp götürmek hep özel sektörün işi.
Hı hı.
Özel sektöre imkanı kuracağı regülasyonlarla ve kanunlarla artı vereceği desteklerle kamu sağlayacaktır. Arkasından özel sektörde bunun peşinden geliyor olacaktır. Bu aynı zamanda üniversite tetikliyor olacak.
Evet, evet.
Üniversiteler işte liseleri tetikliyor olacak. Bir döngünün içerisine giriyor olacak ve insanlar şunu görmeli. Yani burada işte bir çocuk büyüyüp işte mezun olacağı zaman işte diyelim ki astronomiye merak salıyor. Ondan sonra fiziğe, matematiğe, ne bileyim uçak uzaya merak salıyor. Şunu görmesi lazım. Evet ya ben buradan mezun olduğum zaman burada çok büyük bir potansiyel var. Ben burada gerek mühendislik alanında, gerek iş geliştirme alanında, gerek bunun yönetimi alanında, gerek bilimsel çalışmalar alanında ben kendime fırsatlar yakalayabilirim. Bu yakaladığım fırsatlarla mesleki tatmin elde edebilirim. Yeni bir şeyler yapabilirim.
Tabii ki, tabii ki.
Artı bunu bir sonraki aşamaya götürebilirim. Bir de buradan da gelir elde edebilirim. Bu elde edeceğim gelir de standart bir işten çalışmaktansa uzay sektörü tabii ki daha yüksek olacaktır. Ama bunun için bir firma, 3 firma, 5 firma olmaz. Bunun için bizim 100-150 firmaya ihtiyacımız var. Pazardan 10-15 milyar dolarlık pay almaya ihtiyacımız var.
100-150 şirketten bahsediyorsun. Her bir şirkette en az belki yani Plan-S gibi belki 100 kişi daha çalışıyor olsa binlerce insandan bahsediyoruz. Binlerce insan artık uzaydan ekmek yiyecek duruma geleceğinden bahsediyoruz.
Evet.
Aslında burada şunu da sormak istiyorum. Yani bu çok da herkesin merak ettiği sorulardan bir tanesi de olabilir. Şimdi yani evet az önce söyledim işte uzay şirketi kurmanın barajı çok yüksek. Çok ciddi bir yatırım yapmak gerekiyor ve bu yatırımı da aslında yakmak da gerekiyor. Yani o paranın bir şekilde yanması gerekiyor.
Hmm.
Ondan sonra getirisinin gelmesini beklememiz gerekiyor. Tamam da Türkiye'de birçok yani öz kaynakları çok yüksek olan çok iyi şirketler var. Sadece Türkiye'de değil, hem Körfez ülkeleri diyeceğimiz ülkelerde de çok ciddi şirketler ve hatta aileler var. Deseler ki ya birkaç 10 milyon dolar ya ben de yatırayım, ben de bir uzay şirketi kurayım. Neden yapmak istemiyor bunlar da sen kalktın da bu işe yaptın burada şu anda?
Şimdi maalesef Körfez ülkeleriyle Türkiye'ye kıyaslarsak bu vizyonerlik açısından benim son zamanlarda gördüğüm Körfez ülkeleri açıkçası daha vizyoner bu konuda. Bizim iş insanlarına kıyasla.
Bundan sonra gelir diyorsun, gelmeye başlayacak zaten diyorsun.
Evet, zaten kendi ülkelerinde yapıyorlar. En çok talebi onlar alıyor. Ondan sonra çok fazla yatırım yapıyorlar, bütçe ayırıyorlar. Buraların farkındalar.
Özel sektör geliştirmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Biliyorsun bizi davet ediyorlar oralara. Oralara yatırım yapmaya davet ediyorlar.
Evet, gidiyoruz hep beraber. Evet.
Partneri olmamızı istiyorlar. Birçok şey yapıyorlar ve gerçekten vizyonerler. Fakat Türkiye'de bakıldığı zaman Türkiye'de niye bu tür girişimler çıkmıyor? Şöyle, şimdi bizim 3 yıl oldu kurulalı ve ciddi anlamda burası bir maliyet merkezi.
Evet.
Günün sonunda bizim henüz kestiğimiz bir fatura yok. Şu anda ticari bir fatura yok.
Test uyduları olduğundan dolayı bunu da burada bir söyleyelim.
Test uyduları olduğundan dolayı.
Şunlar bugüne kadar gönderilenler test uydusu. Ve adı üstünde yani bu saate kadar bir uydunun çalışılabilirliğini test ettik ve o uydulardan gelecekte para kazanma ihtimali olacak şekilde devam edebilecek o uyduların öncüllerini yapmış olduk.
Evet.
Burası bir kenara koymuş olduk.
Aynen. Yani bu bir süreç.
O yapıldı artık.
İlk önce firma olmak, teknolojiyi geliştirmek, uydu yapabilmek, iş modelini bulmak, bunları test etmek birincisi. İkincisinde bir adım daha, üçüncüsünde bir adım daha, dördüncüsünde bir adım daha, beşincide bir adım daha yaklaşmak ki biz bunları bitirdik. Artık ticari uydularımızı yaptık. Bunlar gidiyor, hizmet vermeye başlayacağız. Bahsettiğim süre çok hızlı bir süre bizim sektör için.
Evet.
Çünkü sektör ortalamasında bakıyorum Avrupa'daki firmalar 6. 7. yılda fatura kesmeye başlayabiliyorlar.
Evet, evet.
Biz 3 yıl bitti. 4. yılda inşallah fatura kesmeye başlıyor olacağız. Ticari hizmete başlıyor olacağız ama Avrupa ortalaması bunun çok daha yüksek. Yani 6 yılın üzerinde 7 yıl ortalaması, 7 yıla yakın bir ortalaması var. Şimdi Türkiye tarafında niye bunlar çıkmıyor? Birincisi bizim sabırsızlığımız var. İkincisi bakıyorum
Kesinlikle evet. Kesinlikle.
çok büyük işte holdinglere, ailelere, yapılara, boardlara, firmaların boardlarına bakıyorum ben. Zaten birinci kuşak ya da ikinci kuşak işi yapmış belli bir yaşta. Bunlar da işte şey kökenli değiller. İşte ne bileyim astrofizik ya da ne bileyim bir elektronik mühendisliği, bir işte ne bileyim uzay mühendisliği okumuş ya da bu alana, teknoloji alanında gelen bir şey yok Türkiye'de, bir nesil yok.
Mühendis. <laughs> Bilim insanı. Hmm.
Türkiye'deki nesil boardlara baktığımız zaman büyük şirketlerin boardlarında patronlara diyeyim ya finans ağırlıklı ya inşaat ağırlıklı ya da ticaret ağırlıklı geliyor.
Evet, evet. Ekonomi, evet.
Dolayısıyla bunları da çok iyi yapıyorlar ki zaten buralara gelmişler, mükemmel yapıyorlar.
Hayır, para kazanmak değil amaç zaten.
Ve
Para kazanıyorsanız kazanıyorsunuz zaten. Onu anlıyorum ama böyle bir şeye niye giremiyorlar yani?
evet para, evet zaten amaç para kazanmak olduğu için onlar o yapıyı ona göre kurmuşlar ve çok iyi yapıyorlar.
O bir korku mu var yani?
Buraya bakıyorlar. Burası bunlara feasible gelmiyor. Bir diğer konu da şu. Şimdi diyelim ki patron yapamadı bunu. Yönetim kurulu yapacak. Patron bu işlerden anlamıyor.
Hı hı.
Adam belli bir yaşına gelmiş, şirketi almış, getirmiş, milyar dolarlık şirket yapmış. İnanılmaz bir şey başarmış. Bunu board'dan artık bunu devam etmesi lazım. Board'a bakıyorsunuz. Sağ tarafına iki tane avukatçı alıyor, sol tarafına iki tane finansçı alıyor. Şimdi bunlarla inovasyon çıkmasını bekleyemezsiniz.
Gerçekten inanılmaz bir noktaya dokundun şu anda.
Evet. Bu şekilde olursa inovasyon çıkar mı firmalardan? Çıkmaz.
Evet, evet.
İnovasyon çıkması için bir kere kendi elini, cebini kendi eline atacak. O parayı çıkartıp koyacak orada. Yani Ar-Ge devlet parasıyla olmaz. Biz burada devlet parasıyla Ar-Ge yapmıyoruz. O zaman görüyorum şimdi koca koca firmalar işte Ar-Ge yatırım alıyorlar, Ar-Ge yapıyorlar ama gerçekten ortaya çıkan çığır açıcı, Bir inovasyonumuz yok orada. Ne yapıyoruz?
Evet.
İşte bunun burasına başka bir şey ekliyoruz. Şurasının rengini değiştiriyoruz. 3 modül ekliyoruz. 5 modül çıkartıyoruz. Dolayısıyla Ar-Ge'de konu eğer çığır açıcı bir şey yapmak istiyorsak buna değer vermemiz lazım. Buna şart koşmamız lazım.
Hmm.
Ar-Ge harcamalarını arttırmamız lazım. Şirketin boardlarına bu işlerden anlayan adamlar koymamız lazım. Göstermelik değil.
Tam da bunu kim söyleyecek?
Evet.
Yani onlara.
Artı buraya bu paraları koyuyoruz. Bir bankacı bana şey dedi, işte Ar-Ge yapıyoruz. Bunun fizibilitesini getirir misin? Dedim neyi getireyim? İşte Ar-Ge'nin fizibilitesi. Dedim Ar-Ge fizibilitesi mi olur? Günün sonunda bu bir şey değil ki. Bir aset alıyorsun da ondan sonra bu aset işte geldi, buradan bu kadarı çıkarttı, bu kadarı kiraya verdik.
Evet.
Yok öyle bir şey. Zorluğu çözmeye çalışıyoruz. Bir tasarımı çözmeye çalışıyoruz. Günün sonunda çözebiliriz, çözemeyebiliriz. Yaklaşabiliriz. Başka bir şey üretebiliriz. Şimdi varsayım olan bir şey üzerine siz gelip ne inşa edeceksiniz? Bir fizibilite raporu mu inşa edeceksiniz?
Evet.
Edemezsiniz. O yüzden Türkiye'de yaklaşımımızı biraz daha değiştirmemiz lazım. Bu büyük şirketlerimizin çok kıymetli hepsi. Türkiye yapan değerlerimiz bunlar bugüne kadar. Çünkü istihdam şu anda mevcut halihazırdaki istihdam bunlarla sağlıyoruz.
Evet, evet.
Fakat bunların biraz daha bu alanlara bakması lazım. Uzaya bakması lazım, havacılığa bakması lazım. Havacılık işte sadece şey değil, bunun tüketicisi olmak değil, bunun aynı zamanda tasarımcısı, üreticisi olmak gerektiğinin bilincinde olmak lazım. Bunlar da bizi ülke olarak daha uç noktalara götürüyor olacak. Yani bugünkü işte 10 bin dolar kişi başı geliri, yıllık ortalama gelirini biz nasıl aşacağız? Daha orta ve yüksek teknolojiye yatırım yaparak aşacağız.
Yüksek, evet.
Bunlarla aşacağız inşallah. Tabii biz bu yatırım niye önemli? Bazı insanları da bunu gösteriyor. Evet, yani birileri çıktı, geldi burada. Sektör için çok cüzi, bizim için büyük bütçelerle biz geldik, bir şeyler yaptık, inşa ettik. Bugün 110 kişiyiz Plan-S'te. Her geçen gün daha da sayımız artıyor ve bir sonraki aşamada artık bunu ticari modelinde gördüğü zaman herkese bence ilham olacak.
Evet, evet. Aslında ilk tanıştığımız zaman şu cümleyi söylemiştiniz diye hatırlıyorum. İlk 2 sene kar amacı gütmeyeceğiz ve bunu kesin olarak baştan söylüyoruz demiştiniz. Ve ben o gün aslında yani çok da inanamıyorsun. Ya Türkiye'den bir şirket çıkıyor. Ya diyor ki işte ben uydu yapacağım, uyduları göndereceğim. Ve 2 sene hiçbir kar beklemiyorum.
Oradaki hikaye şuydu. İlk 2 sene satış baskısı yok. Sadece şey yapıyoruz.
Ha.
Teknoloji gelişip öğreniyoruz.
Ki öyle de oldu. Ki öyle de oldu. Evet, ilk 2 sene gerçekten, hatta şu an 2,5. Seneyi de geçmiş durumdayız.
3.
3. seneye de yaklaşmış durumdayız. Şu anda artık işte uydular hızlı bir şekilde harekete geçtikten sonra artık bu sürecini de aşmış olacağız. O zaman son söylemek istediğin başka bir şeyler varsa onları da alalım.
Bu bizim için tabii şey oldu böyle arka tarafta şeyin olması, temiz odanın olması. Sen de bu serileri çekmeye başladın. Ondan sonra güzel olacak. Diğer arkadaşlarla beraber biraz daha tekniğe girerseniz daha bazı videolar da çektin, onları da biliyorum.
Tabii ki.
Tabii hepsi yayınlanınca daha ortaya şey bir şey çıkacak. Merak konusu olan neymiş bu arkadaş? Bu haberleşmeciler ne yapıyormuş? Bu uydu alt sistemciler ne yapıyormuş? Ondan sonra yazılımcılar ne yapıyormuş? Bunları izleyenlerimiz görüyor olacak. Biraz daha bilgi sahibi oluyor olacak. Hem de ekiple tanışıyor olacak bence.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Plan-S'teki arkadaşlarımızla teker teker konuşmaya devam edeceğiz. Buradaki inovasyon nasıl yapılıyor bunu hep beraber göreceğiz. İzlemede kalın.